Huzuru hazirun, cemiyeti irfan, haktır Hazreti Rahman. Sevgili dostlar, niyetler ve hayırlar birbirine bağlı iki güzellik olarak hayatımızın her anında bizimle birliktedir. O yüzden atalar niyet hayır, akıbet hayır demişlerdir. O yüzden güzeller güzeli, ameller niyetlere göredir diye buyurmuştur. Niyetinizi halis ve hayır üzere tutarsanız, ameliniz mutlaka o niyetin sizdeki tezahürü olarak ortalığa dökülür. Eğer niyetinizi halis ve hayırda tutmazsanız zararı yine size dokunur. Çünkü insan ne ederse kendine eder. Değil mi? Bugün kıraathanede niyet konuşulacak. Ancak hemen minik bir kıssa anlatayım. Ondan sonra bakalım neler konuşulacak, birlikte misafir olalım. Vakti zamanında adamın birisi bir yerden bir yere gitmek için yola çıkmış. Giderken de evine demiş ki, ben akşama döneceğim hanım. Hanımı, bey niyetini hayra al inşallah de. Canım döneceğiz işte, gideceğimiz yerde kalacak değiliz ya diyerek böyle biraz yüksek perdeden hanımını hafifçe azarlamış. Hanımı tebessüm etmiş. <laughs> Demiş. İnşallah de bey, niyetini halis tut inşallah de. Efendim akşam ezanından sonra dönmeyi murad eden efendi yolda başına gelen hadiselerden dolayı ertesi gün gün ağarırken ancak evine dönebilmiş. Kervanını eşkıyalar basmış, dağ başında kalmış, başına olmadık türlü musibet gelmiş ve her seferinde de hanımının söylediğini hatırlamış. Niyetini halis tut bey, inşallah de. Gelmiş evine nihayet, perişan bir vaziyette, kapıyı çalmış. Hanımı içeriden kim o diye seslenince dışarıdaki inşallah benim hanım demiş, inşallah benim. Efendim niyetiniz hayır olursa akıbetiniz de hayır olur. Hadi buyurun şimdi Hüsmen Pehlivan'a kulak verelim. Bakalım neler anlatacaklar.
<laughs> Teba sallabaş. Sen oruç tutmuyor, aç kalıyorsun bak. Sonra da iftarda ne bulursan tıka basa doyuruyorsun karnını. De böyle hastalanıyorsun be ya. Amanın Hüsmen emmi. Çok yedim. Fena yedim. Alo. Ama açlıktan gözüm neyin kararmış ya. More senin açlıktan değil, hırstan gözün kararmış. Önünden kaçıran mı var? Yavaş yasana. Sallabaş, Ramazan doğru söylüyor hakikaten. Önünden kaçıran mı var kardeş? Hem orucun ecrini kaçırıyorsun böylece. Haberin olsun sallabaş. Niye kaçırıyorum ki Hüsmen emmi? Anlamadım ki. Teba sallabaş. Orucu niye tutarız? Niyetimiz nedir ba? Oruç tutmak. Teba sen söyle bakalım Ramazan. Orucu niye tutarız? <laughs> Biz orucu tutarız more, oruç bizi tutmasın. <laughs> Espri yaptı sanki. O zaman sen söyle bakalım İlyas. Vallahi Hüsmen Baba, ben diyorum ki Allah kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Zor tabii. Fakirin fukaranın halini anlayabilmek. Tamam, teba tamam. U da var. U da var ama asıl olan Cenab-ı Hakk'ın üzerimize farz kıldığı bir ibadeti yerine getirmektir bak. Emi yemek yeme ibadetini mi? <laughs> Doğru more. O senin için bir ibadet hükmündedir. Çünkü oğlum sen yemek ile namaz arasında yaşayan bir adamsın. Sana sormadık Arnavut. Teba susun bakayım. Susun bakayım. Sallabaş. Bir daha Ramazan'a Arnavut Arnavut dersen ben senin kalbini kırarım, haberin olsun. Peygamber Efendimiz aleyhisselam ne diyor bak? Bilmiyor musun? Bütün müminler kardeştir. Emi benim niyetim onu kırmak değil ya. Deva olsun. Yine de sen öyle söyleme. Ramazan bizim kardeşimizdir be ya. Nasıl yani? Biz şimdi dünyanın her yerindeki Müslümanlarla kardeş miyiz? Hüsmen Baba, müsaade et şunun kafasını patlatayım ya. Kardeş, baba ne diyor? Bütün müminler kardeştir diyor. Bu neymiş? Bu hadisi şerifmiş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Canım sen de hep benim kafamı patlatıyorsun arkadaş ya. Allah Allah. Deva durun bakayım. Aranızda kaynatmayın bak. İyi dinleyin. Dili, rengi, efendime söyleyeyim, ırkı ne olursa olsun elhamdülillah ben Müslümanım diyerse o bizim kardeşimizdir. Hüsmen Baba, Ramazan'ı, orucu, niyeti anlatıyordun da araya bunların lagalugası girdi, kurban olayım. Her zaman olduğu gibi. Neyse, iyi dinleyin bakayım. Ramazan'da tuttuğumuz oruçların yegane niyeti En başta Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak ve onun emirlerini yerine getirmektir. Nasıl emir yani emmi? Teba salla baş. De bakayım bana. İslam'ın şartını bilirsin. Biliyorum emmi. Allah'a iman etmek, meleklere iman etmek, kitaplara iman etmek. Hop hop hop. Ne yapıyorsun ya? Bunlar imanın şartları. Baksana sonlarına iman etmek, iman etmek diyorsun. Hem imanın şartı 6, 5 değil. <laughs> Aman çocukluğumdan beri karıştırırım ya bunları. <laughs> Sayıyorum, sayıyorum. Savum, selat, hac, zekat. Savum, selat, hac, zekat. Ana. Emmi 4 tane, biri yok. Tabi akılsızım. Salla baş. En başta söyleyeceğin kelime-i şehadeti unuttum be ya. More Üsman Aga, onun aklı migdesinde. Bir dahaki sefere migdasını nasıl dolduracağını düşünür. Ya karıştırdım arkadaş, ne yapayım ya? Allah Allah. İşte orada savum dediğin oruçtur. Müslümanım diyen, akıl balik olan herkese oruç farzdır. More Üsman Aga, <laughs> salla başın mükellef olduğu tartışılır ya, neyse. <laughs> Al benden de o kadar. <laughs> Ya çocuklar, ne diye kaynatırsınız? Önemli bir mevzu konuşuruz ba. Teba bakın, Ramazan dediğimiz bir ay oruç ayıdır. Bu ayda oruç tutmak Rabbimizin emridir ba. De kulları da bu emri yerine getirmek, bir ay boyunca oruç tutarak Rabbimizin rızasını kazanmak için aç kalırlar, oruç tutarlar, ibadet ederler ba. Çok şükür, elhamdülillah. Öyle çok şükür elhamdülillah demekle bitmiyor salla baş. Çünkü Ramazan'da niyet çok önemlidir. Emmi her zöhrde niyeti diyoruz ya işte. O niyet tamam da başka niyetler de var salla baş. More başka niyetler mi? Onlar neymiş more İlyas? İbadet niyeti var. Allah'ın rızasını kazanma niyeti var. Yardımlaşma var, dayanışma var. Sonra birbirimizin halini efendime söyleyeyim anlama var. En önemlisi de Allah'ın rızasını kazanmak için bunları yapmak, tefekkür etmek niyeti var bak. Ne yani emmi ya? Zöhrde bunların hepsine mi niyet edeceğiz? İyi de ben bunların hepsini aklımda tutamam ki. Teba bunların hepsine niyet edeceksin diye bir şey söylemedim. Te oruç tutarken bunları niyet ederek tutacaksın salla baş. Niyetin neyse ameline karşılık gelecek sevap o derece artar ya da eksilir. Sen niyetini halis tutacaksın inşallah. Halis kim? Ben tanıyor muyum emmi? <laughs> Halis bizim Üsmen Baba'nın güreşlerinde orta hakemmiş. Emekli olmuş, şimdi trafik polisliği yapıyor, anladın mı? <laughs> <laughs> Ana, esah mı dinlen İlyas, Allah'ını seversen. <laughs> Yahu oynama more bunun ayarlarıyla. Asfalyaları patlayacak şimdi. Deba çocuklar, durun hele durun, uğraşmayın salla başla. Deba salla baş. Hep bu saydıklarım senin oruç tutarken hissetmen gereken niyetlerdir. Yani orucu tutarken bunları da düşüneceksin ki boşu boşuna aç kalmış olmayasın. Ha, anladım. He he, anladın. Canım anladım ya. Ne var Allah'ını seversen? Allah Allah. Oruç tutarken aç kaldığın zaman aç kalanların halini düşüneceğim. Sonra Rabbimin rızası için oruç tuttuğumu düşüneceğim. Ondan sonra da tuttuğum orucuna nefsimi terbiye edeceğim. Ne oldu? Allah Allah. Vallahi anlamış. Helal olsun. De anlar tabii be ya. Anlar tabii. Aferin sallabaş. Bunları düşünerek oruç tutacaksın. Yalnız bir de iftarda öyle tıka basa mideni rahatsız edecek kadar yemezsen daha iyi olur. Deva, çünkü akşama kadar aç kalıyorsun. Miden boş, küçülüyor. Birdenbire yüklenirsen Allah muhafaza hastalanırsın. Zaten hastalandım emmi ya. Ramazan. <laughs> Hadi bana bir kahve ısmarla da yediklerimi hazmettirsin. Niye more? Ben senin kahveci başın mıyım? De hadi hadi kahveler benden. <laughs> İlyas, kendine de bize de şöyle güzel birer kahve yap. Fakat küpüğünde lira durur cinsinden olsun. Emmi, üstünde lira duran köpüklü nasıl oluyor? De bak onu da başka zaman anlatırız. Hele kahvelerimizi içelim.
Evet sevgili dostlar, kıymetli seyirciler. Ramazan-ı Şerif'te niyetlerimizi hep kontrol edelim. Eğer niyetimizi kontrol etmez isek, yaptığımız işin de hayrını maalesef göremeyiz. Allah encamımızı hayra tebdil etsin. Adam uzun süre günah işlemiş. Ama neler neler var hayatında. İsyanın her türlüsü mevcut. Nihayet pişman olmuş. Ama neyle pişman olmuş? Dağ başında yol kesiyorlar. Abdülkadir Geylani Hazretleri de ilim tahsili için bir beldeden bir beldeye yolculuk ediyor. Bu eşkıyaların eline düşüyorlar. Anası elbisesinin içine bir miktar altın dikmiş. Harçlık et diye. Ve anası demiş ki, evladım asla yalan söyleme.
Eşkıya bütün herkesi aradıktan sonra sıra bu çocuğa gelmiş. Demiş üzerinde ne var? Elbisemin yerine dikili altınlar var demiş. Annemin diktiği. Şaşırmışlar. Eşkıya ve eşkıyaya altının yeri söyleniyor. Hemen reisin karşısına götürmüşler. Adam zaten pişman. Ancak ne yapsın, başka işi yok. Hani bir kıvılcım vardır ya, niyetiniz halis olursa akıbetiniz ve müsebbip olacağınız akıbetlerde hayır olur ya. Çocuk, niye söyledin altının yerini? Annem bana yalan söyleme dedi. Benim niyetim halis. Ben ilim okumaya, ilim tahsiline gidiyorum. Eşkıya bu hadiseden sonra tövbe eder ve adamlarına der ki şu çocuğun dürüstlüğü kadar dürüst olamadık. Adamların hepsiyle beraber tövbe ederler ve ondan sonra hayırla hizmet etmeye devam ederler. Allah hepimizin niyetini halis kılsın sevgili dostlar. Bu güzel günlerde niyetimiz halis olursa akıbetimiz de hayır olur inşallah. Rabbim utandırmasın. Allah hanemizden saadeti, soframızdan, kesemizden bereketi, yüreğimizden de aşkı ve muhabbeti eksik etmesin. Daim ve kaim kılsın. Eyvallah.